Hepinize yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft server tanıtımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft serverını tanıtacağız. COLARIUM Skyblock sunucusuyla karşınızdayım. Hadi isterseniz videomuza geçelim. COLARIUM Skyblock bir emek Skyblock sunucusudur. İlk önce başları bunu söyleyeyim. Para ödüllüdür. İstop 1'e 200, ikinciye 150, üçüncüye de 100 liralık bir para ödülleri vardır. Buyurup açıklama kısmından sunucu ve Discord'a gelebilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi isterseniz videomuza ve tanıtımımıza geçelim. Şimdi sunucumuzun spawn'ı burası. IA hazır plugin paketi kullanır demeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bu yönde bir şey var. Değişiklikler var yani, bu yüzden ben bir şey diyemem. Bu arkadaşlara kalmış bir şeydir. Sunucunun arkasında böyle bir yer. Reklam alanı slash reklam diyerek böyle reklamlara YouTube mesela Farkolol gibi reklamlarda yaptırabiliyorsunuz veya kendi adanızın reklamını yaptırabiliyorsunuz ki bu büyük ihtimalle yasak bir şeyden ben yaptım, sıkıntı değil. Burada yükseltme var. Adamıza jeneratörleri yükseltiyoruz ki buradaki şeyler değiştirilecek fiyatlar. Adanız güncellenir, tekrardan görüş yapın. Bence bir şey değil mi? Dört dörtlük bir şey. Şimdi login istiyor. Ne yapacağız? Şunu bir login yapıp gelelim. Loginimizi yaptık. Şimdi buraya ne? Burası market. Ya klasik market hiç tanıtmayayım. Burada da levelleri var. Burada DJ zombi var. Belki görmüşsünüzdür. %100 taşla kazarken eşya veriyor. Bunları zümrütleri falan şeyleri çevirebiliyorsunuz. Sunucuda şu an 30 kişi var. Yani kalkıp ay hazır paket demeyin. Hazır paket olsa bile sunucu 4 dörtlük bence güzel. Şimdi burada kurallar var. Sunucu kuralları, mute kuralları bence güzel. Bu arada sizler de bir Minecraft serverınız varsa ve tanıtım yaptırmak istiyorsanız buyurup açıklama kısmından Discord sunucumda benimle irtibata geçebilirsiniz. Burası Discord sunucumuz. Burası takas. Burası aletler. Şöyle göstereyim. Kazma, balta. Set alabiliyorsunuz. Buradan yemek alabiliyorsunuz. Buradan tohumlar. Buradan da kayış gibi şeyler satın alabiliyorsunuz. Burası neresi? Büyü. Büyü şu an ne yazıyor? İstediğiniz büyüleri slash aletler veya eşyalarla takaslayabiliyorsunuz. Slash ödül var galiba. Büyük ihtimalle günlük ödül. Başarılı ödülünüzü aldınız. Bir tane anahtar günlük. Tam burada bayağı anahtarımız var. Şimdi bunları açalım. Buradaki bayağı büyük bir anahtarımız var. Şimdi bu ote kasası. İnşallah hızlı açılıyordur. Yapma be. Aga yapıyorsun bu işi be. Elmas blok. 4x elmas blok. Güzel. Şimdi ne kasası bu? Spawner. Bu arada çıkan spawnerlar sizlere vereceğim. Sessiz. Kurucu izlemesin bu videoyu. Çıkan kasalardan sizindir. Bir golemimiz vardır ya. Ne çıkıyor? Uy inek. İnek güzel. Bir tane daha açalım. Bu değerli ya, ondan dolayı açalım.
Blaze çok güzel. Su boğazımda kaldı. Bu arada oruç tutan arkadaşlar yazsın görmek. Kimler oruç tutuyor, kimler tutmuyor. Burada hemen kasaları var. Hiç açmama gerek yok. Günlük kasasına gerek yok. Para kasasına da hiç gerek yok. Dediğim gibi bunları sizlere vereceğim için gerek yok diyorum. Burası etkinlik şu an kapalı. Daha demin yanlışlıkla atladım buraya balıklama. Hop hoppa şaka. <laughs> Çok komik. Burada warplarımız var. Burada panelimiz var. Yani ada paneliniz. Bir ada oluşturalım kendimize. Eşyalarımız tabi silinmiyor. Moblar ölerek mi geliyor? Hayır, ölerek gelmiyor. Kit, YouTuber, slash flag. Git öl artık. Ha, ne veriyor bize? Page. Otomatik fırlama var mı? Yok. Neyse böylesi güzel. Güzel. 4 4 4. Benim en sevdiğim şey zaten mobların hızlı ölmemesi. Tamam, gittik spawn'a. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Soracak arkadaşlar için. Şimdi warp'lardan genellikle tanıtmadığımız şeyleri tanıtırım. Arena. Gidip burada arenada suyun ayarlarıyla oynayacağız. Slash arena onayla diyerek şuradan gelip arenada ve satabiliyorsunuz. Ondan sonra spam diye spam spam. İçeride bir sayı yazalım. Aktiflik testi, aktiflik testi, hadi bakayım. Warp diyeyim. Takası gösterdik. Marketi, kasaları, büyüyü, tamirci, ejderi etkinliği falan hepsini gösterdik. Bu arada bu sunucuda oynamamı istiyorsanız da yine aynı şekilde yorumlara yazabilirsiniz. Allah. Yürü git. Yürü git, tokatlamayayım seni. Sipleri böyle kırınca geliyor mu? Gelmiyor. Sıkıntı değil, kuruculardan alırız biz. Hop. Buraya. Ne bu? Bak geç kaldım be. Vallahi geç kaldın kurucu. Yani şunu öldürsene eğer buradaysan. Eğer beni duyuyorsan. Oha! <laughs> Kurucu bu arada izlemiyor beni. Burada da eşyalar var. Tabii eklenmesini istediğiniz şeyleri de kuruculara demeden yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bence direkt ilk bölümümüzü böyle yapalım. Tabii ardını isterlerse ardını da çekeriz. Neyse arkadaşlar, bugünlük kadar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.